İnsanlar bana saygı duysun istiyorum ama çoğunlukla saygı gören bir insan olmadığımı hissediyorum. Bu da insanlarla ilişkimde, belki iş yerimde, belki aile ortamında, belki önem verdiğim insanların yanında kendimi kötü hissetmeme sebep oluyor diyorsan bu bölüm istiyorum ki bir insana saygı duyulması için ee, neler yapılabilir? Bize saygı gösterilmesini istiyorsak özellikle belli durumlarda, belli yerlerde e, o zaman nasıl davranabiliriz ya da nelere dikkat edebiliriz? Hadi gel bu bölüm bunları konuşalım. Ama bölüme geçmeden önce eğer bu benimle ilk defa tanıştığın, beni ilk izlediğin videomsa hoş geldin. Ben uzman klinik psikolog Merve Başıbüyük. Travma odaklı çalışan bir terapistim. Burada ve Terapist Koltuğu isimli podcast kanalımda psikolojiyle ilgili, ruh sağlığı ile ilgili yayınlar yapıyorum. Ama beni zaten biliyorsan tekrar hoş geldin. Hadi gel bölüme geçelim. Şimdi bölümün başında dedim ki özellikle de bazı durumlarda gerçekten hani saygı duymak, duyulmak durumlara ihtiyacımız olabiliyor ya da dikkate alınmak bunun da önemli olduğunu düşünüyorum dikkate alınmak isteyebiliyoruz zaman zaman dolayısıyla öyle yerlerde eğer istediğimiz gibi gitmiyorsa durum ve bu sıklıkla bu şekilde oluyorsa o zaman belki orada dikkat etmemiz gereken bazı şeyler olabilir öncelikle şuradan başlamak istiyorum konuya kim kime saygı duyar? Ya yani Biz kime saygı duyarız? Saygı duymak nedir? Dikkati alınmak nedir? Bunu konuşalım istiyorum öncelikle. Ee, şöyle bir düşündüğümde yani ben kime saygı duyarım diye düşündüğümde birincisi mesela işine saygı duyan, işini özenle yapan, işini çok iyi yapmaya çalışan e, insanlara çok saygı duyuyorum. Her neyse işi hiç fark etmeksizin o insanlara çok saygı duyduğumu e, biliyorum. Ve insanların da bunu çok sıkıca yaptığını görüyorum. Mesela daha geçen gün birazcık komik olacak ama böyle viral olmuş bir tane bir video var. Bir dilencinin videosu. Diyor ki bu benim mesleğim, bu benim işim. Ben dilenciyim. Kendi işimi yapıyorum. En azından kendi işimi yapıyorum. Elimden geleni yapacağım. Hedeflerim var falan diye böyle bir konuşması var. Ve yorumlar kısmı gerçekten inanılmaz. İnsanlar böyle çok takdir etmişler. Helal olsun işte inanmış, inançla yapıyor işini, severek yapıyor vesaire diye. Tabii şuraya gelebiliriz. Yaptığım iş insanlara zarar veren bir işse ve yine de ben bu işi çok severek yapıyorsam yine de herkes ona saygı duyar mı? Hayır tabii ki. Onu ayrı bir çerçevede tutuyoruz. Ee, i̇nsani değerlerimiz var ve o bazı insani ve eh, ahlaki değerlere uygun bulduğumuz şeylere çoğunlukla saygı duyuyoruz. Yani herkesin saygı duyduğu, değer verdiği ahlaki değerler başka olabilir. Bununla beraber bunu biliyoruz ki insanlar kendi değerlerine uygun şekilde yaşayan insanlara da saygı duyuyorlar. Mesela işte ben dünyanın ekonomik olarak belki geleceğiyle ilgili bazı adımlar atıyorsam ben aslında dünyadaki dünyada yaşayan birçok insana ve kendime aslında katkı sağlayacak bir şeyler yapıyorum demektir. Dünyaya katkı sağlayacak bir şeyler yapıyorum demektir. Ve bu benim değerlerim arasında bir şeyse önemsediğim bir şeyse onu yapan insana saygı duyabilirim ya da benim mesela önemsediğim şeylerden bir tanesi hayvanları gözetmekse hayvanları gözeten insanlara saygı duyabilirim benim önemsediğim şey ekolojiyi korumaksa çevreye doğaya duyarlı biriysen ve buna önem veren birini görüyorsam o zaman saygı duyarım. Aynı şekilde çocuklar, değil mi? Çocuklara önem veren, bu konuda bununla ilgili, onun iyiliği için bir şeyler yapan insanlar görürsem saygı duyarım. Yani aslında birincisi herkes yararına olabilecek şeyleri yapan birisini gördüğümde saygı duyarım. Ve aynı şekilde kendine saygı duyan birini gördüğümde de ona saygı duyarım. Bir insan mesela, şunu da yine tekrar söylemek istiyorum. Sosyal medyada gördüğüm şeylerden bir tanesi. Mesela yaşlı, çok yaşlı insanlar böyle giyinip, süslenip, işleri güçleri olmasa bile böyle özenip kendilerine o günlerini yaşamaya başlıyorlar ya öyle insanları gördüğümüzde de mesela sokakta gördüğümüzde orada burada şurada gördüğümüzde de herkesin saygı duyduğunu görüyorum. Ya yani ne güzel bu yaşına gelmiş sadece kendisi için kendini iyi hissettiği için özeniyor, önem veriyor ve e, bu şekilde davranıyor değil mi? Yani bir şeye önem veren, özen gösteren, saygı duyan insanlar gördüğümüzde bunu yaparız. Dolayısıyla aslında hem başkalarının iyiliği için hem de kendine saygı duyarak önem veren bir insanı gördüğümüzde saygı duyarız. O yüzden önemli olan şeylerden bir tanesi bu olabilir. Eğer siz de ee, başkalarının size saygı göstermesini istiyorsanız bir, kendinize saygı gösteriyor musunuz? İki, başkalarına saygı gösteriyor musunuz? Buna dikkat etmek gerekebilir. Yani ben e, hani dedim ya doğa dedim, dünya dedim, insanlar farklı insanların yararı için bu çok e, geniş çerçevede bahsettiğim bir konu ama bunun aynı şekilde küçük çerçeveleri de olabilir. Yani ben bir ortama giriyorum, ben iş yerime giriyorum mesela, İş yerime saygılı mıyım ben? Ya ben iş yerimde, çevreme, en basit haliyle masama, kullandığım malzemelere, oradaki araca, gerece saygılı mıyım? Saygılı bir şekilde mi davranıyorum yoksa her şeyi atıyorum, fırlatıyorum ya da çok hor kullanıyorum, saygısızca mı davranıyorum? Aynı iş yerindeki insanlara saygılı mı davranıyorum? O insanların zamanına, özenine, emeğine, işine saygı gösteriyor muyum? Yoksa onları da aynı şekilde hor mu kullanıyorum? İnsanların zamanını önemsemiyorum, insanların işini önemsemiyorum, emeklerine Önem vermiyorum. Yoksa böyle mi yapıyorum? Değil mi? Çünkü e, şöyle bir şey var. Kim olursanız olun, sokağa çıksak belki sorsak desek ki kime saygı duyulur desek belki birçok insan e, zengin insanlara diyebilir değil mi? Parası olan insana saygı duyulur diyebilir. Statü diyebilir birçok insan. Der ki işte çok iyi bir makamda olmuş, iyi bir yerde olmuş, bir yere gelmiş e, insana saygı duyarlar diyebilir. Oysa şöyle bir düşünelim. Diyelim ki bir insanın çok parası var ama az önce örneğini verdiğim şekilde herkese çok saygısızca davranıyor. Herkese ve her şeye çok saygısızca davranıyor. Doğaya saygısızca davranıyor. Kendi işine saygısızca davranıyor. Beraber çalıştığı ya da hizmet aldığı insanlara e, ve onların emeklerine çok saygısızca davranıyor. Bu insana e, karşı saygı duyulur mu? Hiç zannetmiyorum. Ha bu insana karşı bu saygı saygısızca belki davranılmayabilir. Ama onun arkasından e, herkes ona saygı duymadığını söyleyebilir ya da e, kendi içinde en azından bir insan böyle birine karşı saygı duymuyordur. Dolayısıyla şu ikisi arasında fark var ve bence e, bu çok önemli bir şey. Yani birinin sırf e, atıyorum parası olduğu için ya da bir statüsü olduğu için onun yüzüne karşı belki belli şeyler e, belli şekillerde ifade edilmiyor olabilir çünkü koşullar onu gerektiriyor olabilir. Ama saygı dediğimiz şey zaten böyle bir şey değil. Bu videoda ondan bahsediyoruz. Birinin gerçekten saygısını kazanmaktan bahsediyoruz bu videoda. Dolayısıyla dediğim gibi kendisine saygısı olmayan ya da çevresine saygısı olmayan insanlara hiç kimse saygı göstermez. E, bu noktada eğer dediğim gibi siz de çevrenize karşı böyle davranıyorsanız o zaman tabii ki e, karşıdan da böyle davranılması yolunu açabilirsiniz. Ne demek istiyorum? Yani ben birine argo konuşuyorum. Ben birine e, çok ağzıma e, ne gelirse sö söylediğim şekilde davranıyorum, konuşuyorum. Ya da birinin zamanına önem vermiyorum, onun telefonunu bir açıyorum, bir açmıyorum. O zaman karşı tarafa şöyle bir şey söylemiş oluyorum. Benimle iletişim kurmanın yolu bu. Ben, benimle sen böyle iletişim kurabilirsin. Ben seninle böyle iletişim kuru kuruyorsam o zaman sen de benimle ancak böyle iletişim kurabilirsin demenin yolunu açmış oluyorum. Aa benim telefonuma neden cevap vermedin diyemem ben bir insanın telefonlarına zaten cevap vermiyorsam. Ben bir insana saygısızca konuşuyorsam, o da bana saygısızca konuştuğunda aa sen benimle nasıl böyle konuşursun deme hakkına sahip olamam değil mi? Yani orada bir standart belirliyorum. Bu çok önemli bir nokta. Bir ortama girdiniz, bir ilişki başlatıyorsunuz. O ilişkinin standartı ne? O yüzden de belki hani birçok insan için çok şey gelebilir. İşte bir laf arasında salak, aptal vesaire gibi şeyleri söylemek ya da işte geri zekalı daha fazlasına da gidebilir bu. Bunlar böyle biz şaka yapıyoruz ya demek de olabilir ama kesinlikle buraları açtığınızda bu iletişim şeklinin bir kapısını açmış oluyorsunuz ya. Yani sen benimle bu şekilde iletişim kurabilirsin ve her ne kadar bu tırnak içinde söylüyorum şaka gibi görünse de ben bunların ...iyi ve sağlıklı bir ilişkide... ...samimiyet belirtisinden ziyade... ...dediğim gibi birçok farklı yöne gidebilecek şeyin... ...kapısını açtığını düşünüyorum. Ee, ayrıca şuna da çok önem veriyorum. Biliyorum aslında. Söylediğimiz her şey aslında... ...bizim üzerimizde bir etki yaratıyor. Yani ben birine sürekli canım, gülüm, balım... ...diyorsam... ...onun hissettirdiği bir şey başka. Birine sürekli salak, aptal, manyak, gerizekalı... ...diyorsam bunun hissettirdiği şey başka. Ee, şöyle şöyle bir şey söylemek istiyorum en basit haliyle. Mesela birinin size çok sert bir şekilde, yüzünüze sert bir şekilde bakıp hayır dediğini düşünün. Ve bunu dedikten sonra bedeninize bir bakın. Yani ben burada size hayır dediğimde bedeninizde neler oluyor? Bir de bunun tam tersi şekilde böyle daha yumuşak bir yüze, daha güler bir yüze birinin size bakıp evet tamam dediğini düşünün. Ve o zaman bedeninizde olduğunu fark edin. Ben bunu daha ben bunu söylerken bile göğsümde birazcık daha böyle bir rahatlama bir yumuşama olduğunu fark ettim. Dolayısıyla sinir sistemimiz bu ses tonuyla çok fazla etkilenebiliyor. Çünkü sinir sistemimiz duyduğu ses tonuyla e, çok fazla etkilenebiliyor. Bakışlardan çok fazla etkilenebiliyor. Mimiklerden çok fazla etkilenebiliyor. Bu tarz sinyalleri alarak çeşitli modlara giriyor. Dolayısıyla birisine salak derken böyle çok yumuşak ve hani dalga geçer gibi oluyor zaten. Ben hani yaparken bile ciddi kalamadım ama böyle e, yumuşak ve Dolayısıyla kesinlikle bu tarz söylemlerin bir ilişkiyi e, uzun vadede etkilediğini düşünüyorum. O yüzden bunu seçmek önemli olur mu? Ben biriyle bir ilişki kuracağım, bir iş ortamına gireceğim, bir arkadaşlığı başlatacağım, herhangi bir şekilde bir ortamda bulunacağım ve o ortamda saygı görmek istiyorum diyorum. O zaman bir, ben o insanlara saygı göstereceğim. İki, ben nasıl konuştuğuma çok dikkat edeceğim, o insanların benimle nasıl konuştuğunu önemsiyorsam. 3. ben bana verilen sözlerin tutulmasını önemsiyorsam ben de verdiğim sözleri tutacağım. Bu çok önemli bir şey. Yani her ne olursa olsun olur mu? Özellikle yani bu ilişkinin şekli bir astüs, bir hiyerarşi de olabilir. Hiç fark etmez. Ee, bu noktada dediğim gibi benim tavırlarım çok önemli bir belirleyici oluyor. Bazen şöyle olur ya ebeveynler çocuklara her türlü şey yaparlar, her türlü muameleyi gösterirler ve sonra derler ki sen bana saygı duyacaksın. Yani saygı duymak yani saygı duyulan bir insan olmak öyle lafla, sözle olacak bir şey değil. Sen bana saygı duyacaksın çünkü ben senin annenim. Sen bana saygı göstereceksin çünkü ben senin patronunum, ben senin yöneticinim. Hayır yani kimse kimseye parmak salladığı için, kimse kimseye kaş çattığı, emir verdiği için saygı duymaz. Az önce söylediğim şeylerden dolayı saygı duyar. Karşımdaki kişi de bana saygı duyuyorsa ben de ona saygı duyarım. Karşımdaki kişiden şefkat, hoşgörü, anlayış görüyorsam saygı duyarım. Karşımdaki kişinin Aynı şekilde kendisine saygısı olduğunu görürsem ben de ona saygı duyarım. Şöyle düşünün mesela diyelim ki ben birine bir hediye alacağım. Neyi e, göz önünde bulundururum? Belki birkaç şey göz önünde bulundururum. Bunlardan bir tanesi benim bütçem olabilir e, birine hediye almak için. İkincisi de o bütçem yani o bütçem x y z fark etmez ha, ne olursa olsun bütçem sabit de olsa ikinci dikkat ettiğim şey karşıdaki kişinin ne giyindiği, ne sevdiği, kendine ne aldığıdır değil mi? Yani ben e, o bütçe içerisinde belki bir işte atıyorum makyajı çok seviyor. Sonra makyaj malzemesi alabilirim. Birisi belki işte atıyorum bir e, küçük bir çocuk sonra oyuncak alabilirim. Ama o göz önünde bulundururum bir şey. Yani aldığım şeyi karşımdaki kişi de kendisine alır mı? Aldığım şeyi karşıdaki kişi de kullanır mı? Yani hiç kullanmayacağını, asla giymeyeceğini, asla o, o şeyi sürmeyeceğini biliyorsam işte atıyorum ben bir şey alacağım, bir deneyim satın alacağım ona. atıyorum, bir film bileti satın alacağım, bir tiyatro bileti satın alacağım. Yani karşımdaki kişi böyle bir oyuna gider mi? Karşımdaki kişi çok iyi oyunlara giden, sürekli tiyatroyu takip eden biri ise ben bilirim ki o zaman ben karşımdaki kişini iyice araştırıp iyi bir oyun almalıyım, iyi bir tiyatro bileti seçmeliyim. Öyle değil mi? Dolayısıyla bunun gibi ikinci aşamada işte başkasına saygı ve kendine saygı meselesi. Ben birinin benim işime saygı duymasını istiyorsam o zaman ben önce işime saygı duyacağım, ben önce işime önem vereceğim. Ben işime geliyorum ya işte olsa da olur, olmasa da olur. Ya işte biz bu videoları çektik Nergis işte o cümleyi koysak da olur, koymasak da olur. Önemli değil kapak fotoğrafımı yap bir şey sen kafana göre dersem karşımdaki kişi de o zaman diyecek ki benim kendime koyduğum standartı görecek ve diyecek ya önemli değil ee, bu Merve Hanım için. Bu video, bu video da olur, bu kapak fotoğrafı da olur. O da olur, bu da olur. Hiç önemli değil onun için diyecek. Dolayısıyla e, burada önemli olan benim aslında kendime ne, hangi standartları koyduğum. Bu ikisine dikkat etmek bence saygıyı belirleyen önemli şeylerden. Bunun dışında önemli olan şeylerden bir tanesi de verdiğimiz sözleri tutmak. Yani ben hem kendime ve hem karşıdakilere yani aslında bu videoda geri kalanında hep böyle e, aynı çerçeve üzerinden bahsedeceğim. Kendime ve çevredekilere diye. kendime ve çevredekilere verdiğim sözü tutuyor muyum? Yani benim kendime de bir saygımın oluşması lazım öyle değil mi? Yani ben kendime de saygı duymuyorsam bu videonun konusunda hani içerisinde bahsedeceğimiz şeylerden bir tanesi kendime saygımı nasıl geliştirebilirim de. Olabilir bu arada. Çünkü çoğu zaman kendimize olan inancımız da çok düşük olabiliyor. Kendimize de saygı gösteremeyebiliyoruz. O noktada önemli olan şey de aslında verdiğimiz sözleri tutmak. Ben kendime nasıl bir söz veriyorum? Çok basit olabilir bu söz. Mesela şöyle bir söz veriyor olabilirim. Sabahları e, yarım saat erken kalkacağım ve yarım saat işte o saati atıyorum. Günlük tutarak harcayacağım. Duygularımı yazmak için harcayacağım. Yarım saat erken kalkacağım, yürüyüş yapacağım. Yarım saat erken kalkacağım, yoga yapacağım. Çok basit bir söz gibi görünebilir bu ve bunu kendime verdiğim için de çok da önemsemeyebilirim. Yani işte aman bugün kalkmadım, yarın kalkarım. Bugün yarım saat kalk, erken kalkacağım dedim de işte hiç kalkmıyorum söylediğim günden beri vesaire. Bu kadar önemsemezsem, başka şeylere, bu kadar küçük bir şeyi önemsemiyorsam ben kendi hayatıma dair ve yapmıyorsam daha büyük şeyleri yapacağıma dair de kendime saygım ve güvenim kalmaz. Ben şunu diyebilirim. Ya ben e, aslında yaparım da işte bilmiyorum ki yapabilecek miyim. Bunu diyebilirim. Neden? Çünkü en ufak şeyleri bile yapmıyorum. Kendime verdiğim sözleri tutmayan biriyim. Bunu biliyorum. Hiçbir şeyde aksiyon almıyorum. Ya yani su içeceğim. Böyle bir söz verdim kendime. Dedim ki ben artık her gün 2 litre su içeceğim. Bunu bile yapmıyorum. Neden? Çünkü önemsemiyorum bir önemi yok benim için. Değil mi? Kendimi bir insandan adeta saymıyorum. İşte bu noktalarda gerçekten başkalarının da bize saygı göstermesini önemsemediğimiz noktalar olabilir. Yani başkası da bana bir söz veriyor. O zaman ben onu onun verdiği sözü de tutup tutmadığını bu kadar önemsemeyebilirim. Ya da şöyle düşünebilirim değil mi? Yani evet ben bile kendime verdiğim sözü tutmuyorum. O neden bana saygı duysun ki? O neden bana verdiği sözü tutsun ki hani az önce böyle bahsederken laf arasında bir standart dedim ya ben bir standart belirledim diye ben çok iyi oyunlara gidiyorum ve benim standartım bu ben laf arasında salak aptal gibi cümleler kullanmıyorum bu bir standart karşımdakine de bunu söz yani bunu söylemeye gerek yoktur bunu davranışlarınızla tutarlılığınızla gösterirsiniz Hiçbir zaman salak aptal demeyerek gösterirsiniz. Vaktinde gelerek gösterirsiniz. Söz verdiğiniz zamanda gelerek gösterirsiniz. Şöyle demenize gerek kalmaz. Ben bu cümle içinde salak aptal gibi şeyleri söylemiyorum. Görüyorsun değil mi işte sen de bana söylemeyeceksin. Zaten ben onu söylemediğim için karşımdaki kişi de otomatik olarak bunu söylemeyebilir. Ha bu yüzde bir garanti vermez tabii ki. Kim insanlar vardır ki kelimenin tam anlamıyla ne söylediğini bilmeyen hatta belki şuursuz konuşan kimseler olabilir bu tarz şeylere saygı duymayan insanlar olabilir. Umurunda değildir yani. Hiç o hiç bunu e, bazı insanlar vardır ki gerçekten bunu böyle çek edebilecek, bunun kontrolünü, bunun ayarını yapabilecek sosyal becerilere sahip değildir. Öyle insanlara tabii ki siz ne kadar e, mesafeli de dursanız, siz ne kadar sözlerinize dikkat etseniz, siz ne kadar tavrınıza dikkat etseniz o kişiler bir adım daha ileri gelerek size istediklerini söyleyebilecek durumda olabilirler ve o zaman bilirsiniz ki aha, daha fazla adım atmanız gerekir, bir adım ilerisi gerekir, bir dakika benimle bu şekilde konuşmanı istemiyorum, bir dakika ben seninle bu şekilde konuşmuyorum sen neden benimle bu şekilde konuşuyorsun ben her zaman vaktinde bu, sözleştiğimiz yerde ve zamanında oluyorum ve sen bunu sürekli olarak yapmaya başladığını fark ediyorum, neden böyle yapıyorsun ya da bunun olmaması için bir dahaki sefere ne yapabiliriz? Değil mi? Buralar böyle sınır koymak konuları. Bununla ilgili bir video çektim. Salgı sınırlar nasıl konulurla ilgili. Onu mutlaka ama mutlaka dinleyin derim. Oraları bilmekle ilgili bir şey. Birilerine dur diyebilmeniz de gerekecektir tabii ki ama şu an o yani sınırlar konumuz değil. Onu sınırlar videosunda bölümünde işledim. Oraya bakabilirsiniz. Şu andaki konumuz bunu varsaymadığımız bir yer. Yani karşımda aklı selim aslında benim davrandığım şekilde bana davranabilecek Birileri var. Ona göre nasıl hareket edebilirim? Ondan bahsediyorum bu bölümde aslında. Dediğim gibi bu sözünü tutma meselesi de çok önemli. Tutarlı davranma meselesi de çok önemli. Ben dediğim gibi tutarlı bir şekilde davranıyorsam karşımdaki kişiye o da aynı şeyi benden bekleyecektir. Ben diyelim ki işimi önemsiyorum ve birinden bir iş yapmasını istedim ve ona sürekli o işle ilgili vakti geldiğinde soruyorum, onu kontrol ediyorum. Karşımdaki kişi de ona göre kendini düzenleyecektir. Diyecektir ki ha bu vakti, saati geldi. Birazdan işte bana sorar bu yapmam gereken işi. Ben ona göre aksiyonumu alayım, ben ona göre tavrımı belirleyeyim. Yani aslında bizim saygı görmemizi belirleyen, sözümüze itimat edilmesini belirleyen şey sözlerimizden ziyade tavırlarımızdır, duruşumuzdur ve tutarlılığımızdır, istikrarlı oluşumuzdur. Ve böyle olduğunda aslında hiç şuna yer, söze aslında o kadar da yer kalmaz. Yani hani az önce dedim ya biri bana sen işte ben senin patronunum, ben senin annenim, ben senin yöneticinim dediği için ben ona saygı duymam diye. Çünkü bu bir söz, öyle değil mi? Ve ben biliyorsam ki bir bana saygı duyuyor, ben benim bunları söylememe gerek bile kalmaz. Game of Thrones'ta bir e, sahne vardı. Bir tane Jeffrey miydi neydi ismini tam hatırlayamadım ama çok küçük yaşta tahta geçen bir kral var ve gerçekten bir cani, gerçek bir cani ve çok korkunç şekilde davranıyor herkese ve sürekli ama sürekli I'm the king, I'm the king deyip duruyor. Bir noktada birisi ona yine o filmdeki karakterlerden bir tanesi ona şey demişti. Gerçekten kral olduğunda kral olduğunu bu kadar söylemene gerek olmaz demişti. Ve gerçekten aslında bütün bu benim bu bölümde anlatmaya çalıştığım şeyi özetliyor. Birinin size saygı duymasını istiyorsanız ben şuyum ben buyum diye kendinizi hatırlatmanıza gerek yoktur. Ama kendinizi sürekli hatırlatmanız gerektiğini fark ediyorsanız ben şuyum, ben buyum. Bana saygı duy. Bana saygı duy demeniz gerekiyorsa belli ki orada bir şeyleri yanlış yapıyorsunuz. E, tavırlarınızda ve davranışlarınızda belli ki bir şeyler yanlış gidiyor demektir. Buna ek olarak da şunu söylemek istiyorum son olarak. Çok daha az konuşmak da saygı duymanızı, insanların sizin sözünüze itimat etmesini belirleyen şeylerden bir tanesi. Yani ben sürekli e, şunu söylüyorsam, işte saat tam 3'te orada olacağım. Ve bunu sürekli söylüyorum. Ben tam üçte orada olacağım, merak etmeyin. Ben her şeyimi ayarladım, tam üçte orada olacağım. Ben geleceğim. Herkes bunu anladı, değil mi? Diyorsam orada böyle bir şey var. Yani anladım, anladık. Neden bunu bu kadar söylemeye ihtiyaç duyuyorum ki? Neden bu kadar söylemeye ihtiyaç duyuyorum? Kimi ikna etmeye çalışıyorum? Karşıdakini mi ikna etmeye çalışıyorum? Kendimi mi ikna etmeye çalışıyorum? Ya işte ben bu işi çok iyi çalışacağım, çok iyi bir iş çıkaracağım. Kesinlikle çok iyi olacak. İyi bir iş çıkar. Yani tamam. Ee, sadece yani bu kadar söylememe gerek var mı? Bir şeyleri orada belli ki ya kendimi ikna etmeye çalışıyorum ya da başkalarını ikna etmeye çalışıyorum ki e, sözel olarak bu kadar söylemeye ihtiyaç duyuyorum bazen de şöyle olur ya yani ebeveynler özellikle bu anneler yapar bunu işte odanı topla odanı topla odanı toplamazsan şöyle yapacağım. Babalar da çok yapar bunu sınır koymaya çalışırken yaparlar. İşte ben e, o, odanı toplamazsan şöyle olur işte eve şu saatte girmezsen böyle olur şunu yaparım bunu yaparım değil mi? Çok fazla böyle bir ikna çabası var orada şunu yaparım bunu yaparım. Ben bir şey yapacaksam bir kere söylerim ve ikincide de yaparım. Yani bu saatte burada olmazsan 5 dakika beklerim sonra da giderim. Ve bunu sürekli söylemem. Bak duydun değil mi? Duydun bak 5 dakika bekleyeceğim daha fazla Fazla beklemeyeceğim. Aklında olsun yani bak bir daha olmaz. Ne kadar zaten seni bekliyorum, hep seni bekliyorum. Bıktım artık ya. Bu ne ya? Ben seni mi bekleyeceğim? Değil mi? Ne oldu? Söylenmeye başladım. Ben çok söylenen biri isem. Hangi pozisyonda olursam olayım ilişkilerimde insanların saygısını kazanamam. İnsanların benim sözüme itimat etmesi çok mümkün olmaz. Yapacaksam yaparak göstermeliyim bir şeyi. Söyleyerek ya da söylenerek değil. Ve söylendiğim noktada saygı kaybeder. Ne olur çocuklarda? Üf annem yine söyleniyor üf babam yine boş boş konuşuyor. Böyle söylerler. Yani sonra da siz onlara dönüp dersiniz ki ne biçim konuşuyorsun, ne kadar saygısız bir çocuksun sen öyle. Evet yani karşımdakini saygısızca, saygısızsın diye etiketlemek kolay bir yol olabilir ama orada oturup bir düşünmek lazım. Benim bunu zemin hazırlayan bir tarafımda olabilir mi, bir davranışımda var mıydı acaba? O yüzden ee, daha az konuşmak ve daha fazla yapmak birinin benim sözümü dinlemesi için ya da sözüme saygı duyması için, bana saygı duyması için, benim işime saygı duyması için iyi bir yol olabilir. Yani ben çok iyi bir iş yapacağım. Tamam. Sadece yap, sadece yap o zaman ve yaptıktan sonra zaten insanlar ona saygı duymaya başlayacaklardır. Şimdilik bu kadar. Burada durayım. Bu bölümle ilgili merak ettikleriniz varsa... Lütfen aşağıya yazın, yorumlara cevap veriyorum ve aynı şekilde başkalarının da mesajlarından, yorumlarından e, yararlanmanızı istiyorum o yüzden e, bu konudaki eğer işe yarayan bulandığınız yöntemler varsa onu da yorumlarda paylaşmanızı isterim ve tabii ki eğer abone olmadıysanız e, abone olmanızı isterim bir sonraki bölümde görüşmek üzere kendinize çok ama çok iyi bakın.